Yükseköğretim Sınavı Kurumları sonuçları açıklandı ve üniversite tercihi süresi başlamış oldu. Bu süreçte birçok aday doğru tercihi yapmak için rehber öğretmenlere ihtiyaç duyuyor. ÖSYM tarafından düzenlenen YKS sınavına 3.036.945 aday başvurdu. YKS sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte her yıl olduğu gibi bu yılda sonuçlar bazı öğrenciler için sevindirici, bazıları için ise hayal kırıklığına neden oldu. Sıralamada dereceye giren adaylar 27 Temmuz ile 5 Ağustos tarihleri arasında tercihlerini yapabilecek. Urfanatik TV mikrofonlarına konuşan rehber öğretmeni Hasan Varış, tercih sürecinin öğrenciler için önemli bir süreç olduğunu söyledi. Varış, üniversite tercihlerini yaparken şehirlerin yaşam ve ekonomik koşullarının da göz önünde bulundurması gerektiğini belirtti.
Süreçtir. Öğrencilere buradan tavsiyem mutlaka uzman birilerinden yardım alarak tercih yapılması öneriyorum. Çünkü bu sene dediğim gibi, biraz önce dediğim gibi devlet üniversitelerinin ikinci öğretimleri kapatıldığı için tercih süreçleri devlet üniversitelerinde biraz daha farklı bir süreç bekliyor öğrencilerimize. Şimdi tercih yaparken her şeyden önce öğrencinin sınavda almış olduğu başarı sıralaması çok önemlidir. Lisans programlarını tercih ederken lütfen sevgili öğrenciler, başarı sıralamanıza göre bir önceki yılların yerleşme sıralarını göz önünde bulundurarak üniversitelerin tercihini yapabilirsiniz. İkincisi, şehirlerin, tercih ettiğiniz şehirlerin yaşam koşulları, ekonomik koşulları, size bir şeyleri katıp katmadığı konusunda da tercih edebilirsiniz. Üçüncüsü, seçeceğiniz meslekleri ilgi ve alakanıza göre veya mesleği üniversiteyi bitirdikten sonra o mesleği yapıp yapamama konusunda dikkat etmeniz gerekmektedir. Tercih döneminde öğrencilerimizin en çok şikayet ettiği noktalardan bir tanesi üniversitelerin yurt, ulaşım, sosyal imkan konusunda.